Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, eski ümmetlerde bir adam doksan dokuz kişiyi öldürmüş, tövbe etmek istemiş, pişman olmuş ve bana demiş bir hoca gösterin, bir alim gösterin, ona danışayım. Yeryüzünün en alim kişisine onu göndermişler. O kişiye gelmiş demiş ki efendim demiş ben doksan dokuz kişi öldürdüm. Şimdi tövbe etmek istiyorum. Tövbem var mı? Adamcağız da demiş ki kardeşim sen doksan dokuz kişiyi öldürmüşsün, o kadar insanın hakkına girmişsin. Senin nasıl tövben olsun demiş. Onu da öldürmüş. Sayıyı yüze tamamlamış. Yine pişman olmuş, bana yeryüzünün en bilgin insanını gösterin diye sormaya başlamış. Yine ehli irfan birine yönlendirmişler. Gelmiş. Demiş ki ben işte yüz kişi öldürdüm. Benim tövbem var mı? Adamcağız da demiş ki seninle tövbenin arasına kim girebilir? Yani kim mani olabilir senin tövbe etmene? Fakat demiş tövbe edebilmen için o içinden bulunduğun muhiti, çevreyi değiştirmen lazım. Adamcağız da tövbe etmiş ve e, tabiri caizse yükünü toplamış, oradan ayrılmış, bulunduğu semtten, muhitten, şehirden ayrılmış. Şimdi soru bir. Bir de ben sorayım. Kardeşimiz soruyor ya. Ne deseydi bu hoca efendi? Yok kardeşim senin e, tövben kabul olmaz deseydi e, o da ölecekti. yüz bir. Gide, yine birine sormaya başladı. E, etti yüz iki. Bunun sonu yok. Adam öldürmeye devam edecekti. Dolayısıyla zararın neresinden dönülürse dönülsün kârdır. Tamam, yüzde bırakmış adam işi. Dolayısıyla e, bu hoca efendinin e, verdiği cevap yerinde bir cevap ve olması gereken bir cevap. Gelelim kardeşimizin merak ettiği hususa. Şimdi e, öncelikle şunu söyleyeyim ki bütün haklar Cenab-ı Allah'ındır. Hakkın kaynağı Cenab-ı Allah'tır. Bu mesela hukukta bir tartışma konusudur. Hakkın kaynağı nedir? Hak nereden doğar? Hak Allah'tan doğar. Allah'ın isimlerinden bir tanesi de El-Hak'tır. Türkçemizde de Hak Teala deriz. Dolayısıyla hakkın kaynağı Allah'tır. Kul hakkı da olsa, Allah hakkı da olsa hak aslında Allah'ın hakkıdır. Zira kul da Allah'ın kuludur. Şu kadar var ki kul hakkı, Allah hakkı ayrımı şuradan kaynaklanır. Kula hakkından vazgeçme hakkı verilmişse o kul hakkı olarak değerlendirilir. Ama haktan vazgeçme veya geçmeme Allah'ın elinde ise o Allah hakkıdır. Mamafi her kul hakkında Allah hakkı da vardır. Yani mesela Bir adam senin birinci derece akrabanı öldürdü. Allah muhafaza eylesin. Senin kısas talep etme hakkın var. Diyet talep etme hakkın var. Ama sen diyelim ki kısastan vazgeçtin. Diyetten de vazgeçtin. Affettin. Affetme hakkın da var. Sen affettin diye defter kapanmıyor. Yani ortadaki cinayet hak sahibi olan, öldürülen maktulün velisi dediğimiz kişinin affetmesiyle defter kapanmıyor. Ne oluyor? Bir de Allah'ın hakkı var. Allah'ın hakkı efendim kefaret ödeyecek, bir cinayet işlemiş. Kefaret ödeyecek. Nedir? Efendim bir köle azat edecek. Köle yok. İki ay peş peşe oruç tutacak. Kabaca ifade ediyorum bunu. Efendim oruç tuttu iki ay. Maktulün akrabası da affetti. Defter kapandı mı? Yine kapanmadı. Ne olacak? Gözyaşı dökecek, pişman olacak. Ya Rabbi ben bir cana nasıl kıydım? Senin yarattığın bir cana ben nasıl müdahalede bulundum diye gözyaşı dökecek, pişman olacak. Ya Rabbi tövbe, bir daha ben böyle bir şey yapmam diye kararlılık gösterecek. İşte tövbe bu. Söz konusu olan Allah'ın affettiği kısmı da Allah onun gözyaşlarına, samimiyetine, kararlılığına binaen Allah hakkı olan kısmını, yani tabiri caizse kamu davası kısmını düşürmüştür. He, o öldürdüğü kişilerle haklı mıydı, haksız mıydı, ne kadar haklıydı, ne kadar haksızdı meselesi, onlar ayrıca ahirette görüşülecek. Dolayısıyla e, ben çok tövbe ettim, çok pişman oldum. Geçen bir e, amcamızı ziyarete gittik. Ehli hal, irfan ehli bir amcamız. Dedi ki benim dedi Erenköy'de dedi küçük böyle dedi bir bakkaliye dükkanım vardı dedi. Bir müşterim vardı. O zaman dedi yumurtalar bugünkü gibi değil, bu bahsettiğim kırk sene elli sene öncesinin bir hikayesi. O zaman yumurtalar şimdiki gibi değil, köylü getiriyor, kimi büyük kimi küçük. E, kolilere koyuyoruz. Gelirdi diyor. Onlarca kolinin içerisinden seçerdi diyor en irilerini. Seçsin hadi, onda da bir şey yok. Ama bir iki tane de kırılırdı dedi. O kolinin parasını verir. Bir kolide zaten dedi bir yumurta ya kalır ya kalmazdı dedi. Yani o günkü kar marjları itibariyle ses çıkarmazdım dedi. Bir, iki, üç, beş böyle bir iki sene devam etti dedi. Bir gün geldi dedi ki ya dedi ben birine çok yüklü miktarda para kaptırdım dedi.
Herhalde dedi, e, bunların dedi hesabı oradan çıktı dedi, hakkını helal et. Ya ben helal olsun dedim diyor. Peki dedim Mustafa amca dedim, adam sana ya o kırdığım yumurtaların parasını vereyim dedi mi? Yok dedim. Herhalde dedim orada kaptırdığını buraya mahsup etti. Yani şimdi helalleşmek ayrı bir şey. E ama orada kırdığın yumurtalar var, onun parasını ödemen lazım. Adam helal etti bitti. Yok öyle ya ama. Elinden gelen şekliyle bir, verdiğin zararı telafi edeceksin. İki, o zararı yaptığın için hak helallığı alacaksın. Üçüncüsü, asıl önemlisi olan kamu nizamını ihlal ettiğin için Cenab-ı Allah'ın adil olunuz, hak yemeyiniz, kimseye haksızlık yapmayınız, zulmetmeyiniz emrini çiğnediğin için de oturup seherde ağlayacak, tövbe edeceksin. Bu söz konusu zatın, yüz kişiyi öldüren zatın kamu cihetine yönelik olan, yani e, kamu hakkı mesabesinde olan hakkı, Allah hakkı affedilmiştir. Kullarla ilgili olan tarafı ayrıca görülecektir. Fakat şunu da burada söylemeden geçmeyeyim. Şimdi Allah bir kulunu cennetine koyacaksa, o kuluyla dava alıcı olan kullarını uzlaştırır. Niye? Şimdi mesela benim sizden alacağım var Basri Hocam. Alacağım, alacağım diye de iddia ediyorum. E ne kadar alacağım? yüz lira alacağım. E biri gelse bana dese ki al kardeşim sana bin lira, vazgeç bu alacağından. Yani bunun lafını etme dese. Ne yaparım ben?
Kabul edersiniz.
E akıllı adamsam kabul ederim. Yani yüz lira nereye, bin lira nereye? Ha belki dünyada yok kardeşim ben ondan yüz lira alacağım filan diye iddia edebilirim. E o zaman da o adam yüz lirayı sana verir. Sen dönersin bana verirsin. Dava kapanır mı? Kapanır. Şimdi Cenab-ı Allah namütenahi kudret sahibi olan Rabbul Alemin bir kulunu affedip cennetine koymak istedi mi? Ha Ahmet Hamdi itiraz ediyormuş. Basri Hoca bana şu haksızlığı yaptı. O zaman Cenab-ı Allah der ki kulum sen Basri kulumu istersen affet, seni de bedavadan cennete koyayım. Yani sen burada üçün beşin hesabını yapma, seni de cennete koyayım. Herhalde orada biri kalkıp da yok ya Rabbi hakkım neyse onu ver, cehenneme ise cehenneme gideyim der mi? Demez.
Binaenaleyh yani biz kendimizi Rabbimize affettirebilirsek, ya bunun anlamı şu değil. Yani ben onun bunun hakkını yiyeyim, nasıl olsa Cenab-ı Allah beni çok seviyor, benimle onların arasını bulur. Yok öyle yağma. Ama hakikaten bir adam pişman olmuş. Pişman olduktan sonra kul hakkı yememiş, kimsenin hakkına girmemiş. Pamuk gibi olmuş. Cenab-ı Allah dilerse onu cennetine kor, koymasına da bir mani bulunmaz. Fakat burada tekrar üstüne basarak söyleyelim. O doksan dokuz kişinin veya yüz kişinin hakkı zayi olmaz. Bilmem anlatabiliyor muyum?
Evet.
Nitekim şunu da ifade edelim. Şimdi bir adam birini öldürdü. Cinayet bir kişiyi öldüren bütün insanlığı öldürmüş gibi sayılıyor. Ne oldu? Kısas istenildi. Kısasla beraber katil de öldürüldü. Adalet budur. Yani yeryüzünden cinayetin kalkması için katilin öldürülmesi lazım. Yok efendim biz onu on yıl öldürmek vahşi bir şey, öldürmek barbar bir şey, barca barca bir şey ise öldürmeseydi. Eğer katil karakter haline gelmişse bu, bugün salı verirsin, yarın yine birini öldürür. Dolayısıyla ben ee, şunu teklif ediyorum. Yani devlet katili on yıl, on beş yıl, yirmi yıl hapiste cezalandırıyor. Ne demek istiyor? Bu adam diyor cani ruhlu bir insandı. Ben onu hapiste on yıl, on beş yıl, yirmi yıl terbiye edeceğim ve bir daha cinayet işlemeyecek. Eğer hapisten çıktıktan sonra bir daha cinayet işlerse o cinayetin bedelini devlete ödettirmek lazım. E kardeşim, bu adam bir cinayet işledi. Bunun cezası öldürülmesiydi. Kıyamadın. Ben katilden tarafım dedin, caniden tarafım dedin. Bak ben onu yirmi senede adam edeceğim dedin. Çıktı, adam iki kişiyi daha öldürdü. O iki kişinin kan bedelini ödemek zorundasın. Şimdi soru şu. Yani katili öldürdük. Maktulün hakkı ödenmiş oldu mu?
Ödenmedi.
Ödenmez. Ya beni niye öldürdün kardeşim sen? Sen yüz kişiyi de öldürsen o ölmüş olanın hayatı geri gelmez. Binaenaleyh cinayette helalleşme diye bir şey mümkün değil. Yani e, bazıları şöyle düşünüyor.
Adam birini öldürmüşse yirmi yıl cezasını çeker. Ya neyin cezasını çekecek? O yirmi yıl hapiste de olsa bir hayat sürüyor. Öbürü toprağın altına gitti. Peki niye onun öldürülmesi lazım? Bir daha birini öldürmesin diye. Bu bir. İkincisi, onun öldürüldüğünü gören de ya bu işin şakası yok. Öyle birini öldürürüm, bir sağlam avukat tutarım, efendim gerekirse hakimi de görürüm. Olay üç beş yıla on yıla yırtarım diye aklından geçirmesin. He, yüz kişi de öldürülse bir cinayetin yerine o öldürülen kişinin hakkını kurtarmaz. Ancak ve ancak Allah onun hakkını verebilir. Onun için Allah birini affetti mi bütün tarafları memnun ederek affeder. Bunu böyle bilmek gerekir.